Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güzel bir video yapacağız inşallah. Yani böyle eğlenceli, inşaat dolu, yavru dolu, beslenme dolu bir video yapacağız. Şimdi araziye gidiyoruz, yeni arazimize. Müteahhit Yunus abimiz geldi. Yanında bir abimiz daha var, ben onu tanımıyorum. Bugün tanışacağız. Evin noktasını belirleyeceğiz. Daha sonra işte birkaç gün sonra kepçe gelecek. O kısımları zaten sonra çekerim. Ve oradan bizim şu anki bağ evine geçeceğiz. Yeni muhabbet kuşlarımız yumurtadan çıktı arkadaşlar. Kaç tane çıktı, neler oldu, neler bitti anlık olarak sizlere göstereceğim. Bu arada hava bayağı bir sisli. Bu aralar inşaatımız bir duruyor bir devam ediyor. Çünkü arkadaşlar yani hava kapalı yani. Yunus abi, abilerimiz gelmiş. Abi hoş geldiniz. Biraz çamurlu ana denk geldiniz ama hakkınızı helal edin. Şöyle bir alanı gezeceğiz çamurları toplayarak.
Çok çamurlu.
Abi kışın inşaata başlamak iyi mi kötü mü ya?
Kışın çok kötü ya.
Yani çamur manasında kötü değil mi?
Aynen.
İyi olduğu yön yok mu hiç?
İşçilerin de şey, işçilerin çalışmak için de biraz zor oluyor. Ama işte mecbur.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Mecburen yapacak bir şey yok. Şimdi abiler neye bakacak abi?
Abi kalıpçı.
Kalıpçı.
İskender Usta. Hep A iki yapıyor bunlar.
Demir de mi var aynı zamanda?
Ağırlık hep A iki çalışırlar.
Evet.
Demiri bunlar bağlamıyor. Demiri bir Yusuf Ateş diye bir demircimiz var.
Evet.
Demirimizi onlar bağlayacaklar.
Şimdi evin noktasını şu alana muhtemelen belirleyeceğiz. Şöyle videoyu kapatayım arkadaşlar. Rahat bir şekilde şöyle projemize bakalım.
Bakın. Böyle oturtturacağız değil mi?
Evet, evin bir ucu burada arkadaşlar. Diğer ucu abi ipi bağlıyor. Toplam on sekiz metre uzunluğunda. Ev değil tabii ki on sekiz olan. Yani evin terası ortalama nereden? Şu noktaya kadar teras arkadaşlar. Yunus abi üç metre terasımız mı var? üç metre terasımız var değil mi?
Uzunluğu üç. Uzunluğu üç.
Uzunluk üç metre.
Derinliği de
Yani şu on sekiz metrede üç metresi teras.
aynen kırk metrekare bir teras alanımız var aslında.
Evet.
Yani üçe on gibi.
Bayağı iyi yani.
Şey üçe, üç on beşe, üç yetmişe, on bire yakın.
Evet.
İşte otuz dokuz küsürü geliyor.
Diğer uç da şuraya koydu abimiz. Bu ağaç gidiyor mu abi?
O ağaç gitmez.
Gitmemesi herhangi bir sorun olur mu?
Yok, bize bir sıkıntı yok.
Çalışırken vesaire.
Yok yok yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi ne zaman başlarız? Ne zaman mesela hangi seviyeye geliriz?
Abi e, Perşembe günü hava Perşembe günü yağış var.
Ne bekliyor? Hava şartları dışında.
Sonra e, şeyimiz var. Cuma günü havamız açıyor.
Tamam.
Kepçeciyi hemen sokacağız. Oradan sonra da pazartesi de İskender Usta gelip temel e, kalıbını yapacak. Sürekli temel yapacağız buraya.
Bunun açılması lazım. Burayı mı genişletek, ön tarafı mı genişletek? Gönye gelmesi için. Mesela asasındak ya.
O tarafı geniş. O taraf, o, o, o tarafı mı
O tarafı mı genişletek?
Telefon sen şey.
açacağız?
Bence abi bir şey diyeyim mi? Buranın mesafe iyi. Yani çok mu geniş bıraktık otopark için yoksa iyi mi bence?
Bak şimdi evin senin bak orada yan tarafında arazisinden dolayı bak orada biraz daha genişliyor.
He.
Evet.
Ya burası geniş olsun, burası daha iyi.
Fark ettiysin. Tamam. Burada
Sen İskender tut normalde. Yunus gel hele sen yanına gel.
geldim abi.
Gel abi.
beşe mi? beş yüz elliye mi?
Böyle olur.
Tamam. Tamam. Çok güzel bir alan oluştu.
Bayağı bir geniş alan oluştu.
Hmm.
İyi mi sence böyle bir alan bırakılması?
Ya bura şey kullanılmaz. Şimdi ilk girdiğin buradan mesela misafir olduğunda veya şu bu geldiğinde kamyon girer, şu girer, bu girer. Bir ihtiyaç için buranın geniş olması tabii daha iyi.
Şimdi şunu sormak istiyorum.
Şimdi bu tarafa müdahale olmayacak.
Yani şu an bir yoruma açık değil mi? Ee, burası böyle geniş oldu ya, burayı kapalı otopark yapacaktık.
Tabii. Kapalı otopark da yaparsın.
Maliyet artıyor mu?
Yarın öbür gün buraya kış bahçesi de yaparsın.
Karen İnşaat'tan Yunus abiye teşekkür ediyoruz. İnşallah sağlam bir yapı çıkartacağız ortaya Allah'ın izniyle.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Hava şartları müsaade ettiği sürece biz buradayız. Eyvallah, ayağına sağlık.
Kar bekliyoruz.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Evet, Yunus abiler gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz şu gidemiyor.
Gidemiyorum, ayağım çok çabuk.
Ayakları bayağı bir çamur oldu. Evin etrafını böyle işaretledik arkadaşlar. İnşallah başlayacağız. Cuma amca nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi seni insanlar çok sevdi ha. Yorumlarda okuyorum.
Allah razı olsun.
Bir hayvanlarını göster bana ya.
Tamam.
Arkadaşlar Cuma amca da maşallah yok yok. Yunus abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah. Kendisi iki tane koyun almış, keçi. Değil mi? İki tane keçi ve yirmi yedi adet keçi yapmış onları maşallah. Hala üremeye devam ediyorlar mı?
Aynı.
Allah Allah, nasıl becerdin abi, bereketli adamsın ya.
Evet.
Cuma amcamız da burada yaşamını sürdürüyor arkadaşlar. Şimdi içeri girelim, devam ederiz. Evet, Cuma amcanın mekana geldik arkadaşlar. Bildiğiniz Ali Baba çiftliği gibi her şey var. Koyunlar burada, keçiler burada. Şöyle göstereyim maşallah. Vay be, hepsi bir soy değil mi? Bir anne babadan.
Aynı. Evet.
Arkadaşlar iki tane almış. Tam yirmi yedi tane olmuş. Belki daha fazladır, bilmiyorum. Şu hamile mi?
Hepsi hamile.
Hepsi hamile.
Evet.
Oo, bu da hamile.
O hamile değil, o teke.
Bu teke mi? He kardeş kusura bakma, seni hamile sandım. Gözlere bak, gözlere bak. Cuma amca maşallah sen iyi üretmişsin ha.
Aynı.
Yerleri de güzel, ahırları da var. Sen niye bakıyorsun bize? He? <laughs> Kaç dişi kaç erkek?
Şimdi şu anda iki tane erkek var.
İki erkek var.
Şey, üç erkek var.
Kavga ediyorlar mı hiç?
Yok.
Ha.
Aynı me- şeyde olsalar ederler.
Şuna bakın arkadaşlar, şu hamile bu kardeş. Şu da hamile. Lan bunların cinsi ne?
Bunlar Halepçesi.
Halep.
Evet.
Halep keçisi. Ha. Kulaklar bayağı bir uzun arkadaşlar. Bu alan da bizim alan kadar büyük arkadaşlar. Yani yüz metrekare daha büyük bizimkinden. Evet, bunlar da Cuma amcanın yabani ördekleri. Geçen bizim tarafa uçtular. Şöyle gösterelim. Çok tuhaf arkadaşlar. Yani bunlar özel gelmiş herhalde. Her yerde bulunmaz. Oo.
Bunlar da bizim gazlarımız.
Kazların da güzel bir havuzu var arkadaşlar. Lan soğuk değil mi içine girmişsiniz? Selamünaleyküm.
Nasılsınız? Burada tavukların bölümü arkadaşlar. Cins tavuklar vesaire var.
Evet.
Maşallah her şey var. Köpekler de şurada. Şöyle bir köpekleri de size göstereyim. Buraya bazen getiriyormuş Cuma amca.
Sivas'ın malları bunlar.
Bazen de salıyor. Sivas'tan gelmiş bu arada arkadaşlar. İki tane. Maşallah güzeller yani. Cuma amca senin alan da büyük ya. Bu arada şu kuyu boş arkadaşlar. Bak bir tane burada var boş. Bir tane şurada var boş. Tabii kim bulacak? Zeynel abi bulacak arkadaşlar. Noktayı belirlemiş. Onlar da sondajı vuracaklar. Valla Zeynel abi orada da bulursa var ya. Ya yuh diyeceğim ya. Adam hakikaten hakkını veriyor. Bu kuyu da boş maalesef.
Bak burada Zeynalci burada su vardı.
Burada var mı diyor.
Şu şey bu iki sondajın arasında vardı.
He. Ama en güçlüsü senin o dediğinin yerde yani.
Orada. Evet.
Zeynel abi nokta belirlemiş. Güzel bir mekan arkadaşlar. Şimdi bizim mekanda görüşürüz. Cuma amca kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet şimdi mekana geldik arkadaşlar. Biraz çalışmaya başlayacağız. Şimdi size çok güzel bir sahne göstereceğim. Kafesin içindeki biliyorsunuz yavru papağanlarımız vardı. Bebek papağanlarımız. Bir de bebek muhabbet kuşlarımız vardı. Böyle mini minnacık. Onları göstereceğim. Bir de orada ufak bir çalışma yapacağız. Onu tamamlayacağım. Daha sonra şu aslanı görüyor musun bak. Beyaz kaplan. Yanında da dişisi var arkadaşlar. Bu kardeşleri salacağız. Hava yağmurlu. Yani şöyle göstereyim. Güzel bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok zaten, baksana suyun üstünde oturuyor. Adamın üşümek umurunda değil. Kuşlarımızın da yerindeki çimler ektik ama şimdi çıkmaz zaten, ama önemli değil arkadaşlar. Yazın mutlaka çıkmaya başlar. Evet şimdi oraya dediğim gibi arkadaşlar bir böyle çadır gibi bir şey lazım. Yani şu alana böyle bakıyorum. Burada yoktur. Şurada var ama o da mahvolmuş. Büyük ihtimalle yan tarafta kullanmadığımız kafesin çadırını alacağız. Neyse şimdi içeri geçelim. Ben o çalışmayı bitireyim. Daha sonra size kuşları göstereyim. Evet şimdi buradaki çadırı aldım. Zaten bu yuvayı kullanmıyoruz şimdi. İçinde kuş yoktur. Buraya ekledik arkadaşlar. Şöyle bir içeri girelim. Bak Bismillahirrahmanirrahim. Nazar değmesin inşallah arkadaşlar. Şöyle mekana giriş yaptık. Bu arada ekstra bir sürpriz daha var. Bak burada toplam on bir tane yumurta var. Bir muhabbet kuşu on bir yumurta yapar mı? Vallahi ben de ilk defa duydum. Yapıyormuş maalesef. Yani iyi bir şey değil aslında. Şu kardeşlerin yavrularını göstereceğim. Nerede bakalım? Az önce dışarı çıkmışlardı arkadaşlar. Uçuyorlardı. Ben de bu arada şurayı kapattım arkadaşlar. Orada bir açıklık vardı. Onu kapattık. Hemen oğlum bağırmayın lan. Niye bağırıyorsunuz lan? Aha bir tanesi omzuma kondu. Omzuma kondu sandım ama konmamış. Bu arada fena bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Şöyle içerideyiz. on numara beş yıldız. Evet hazineyi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet şu az önce çıktı. Bak şimdi yine çıkacak. Şöyle bir uçuralım aslında. Şöyle bir yaklaşayım hatta. Oğlum uçsana lan. Anam uçmuyor. Arkadaşlar dişi mi erkek mi bilmiyorum. Anlayan varsa yoruma yazabilir. Bu uçuyor ama daha şu cesaret etmiyor. Aha bak uçtu.
Bak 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 nerede? <laughs> Anda şurada. Bu arada annesi babası onun peşinden geliyor. Takip ediyorlar yani. Ona zarar gelecek mi gelmeyecek mi? Ufak bir şurada da damlama yapıyor içeriye ama yer toprak olduğu için rüzgar müzgar yoktur. Kuşlar da ıslanmıyor. Hepsinin sağlığı sıhhati yerinde elhamdülillah. Neyse burayı kapatalım. Diğeri çıkmıyor. Şimdi asıl yere geçiyorum. Hazır mısınız? Bakalım bunların annesi dışarıda mı? Yok arkadaşlar, anneleri de muhtemelen üstünde. Aa, kuyruğu görünüyor bak. Anam anam anam. <laughs> Açıyorum muhabbet kuşlarını. Açıyorum. Açtım. Merhaba. Annecik müsaade et diye bakalım. Dur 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 tamam özür dilerim dur. Maşallah oğlum kaç tane çıkmış. Anam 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 maşallah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neyse hemen kapatmam lazım. Bak yumurtaları altına koyuyor. Ya bu boş yumurtalar acaba çıkarsam yani bir şey olur mu ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Birazdan bir anneyi çıkartıp boş yumurtaları elemem lazım. Oo reis. Reis sizin yavrular nerede ya? Ne zaman geliyor? Şurada da bir ses duydum ama. Abi doğru mu değil mi? İlk defa sizle beraber bakacağım şu an. Evet. Anam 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 lan ne yapıyorsunuz siz? Burada da bir şeyler dönüyor. Şöyle üstten baksak acaba sorun olur mu? Bir dakika. Aynen bir sorun olmuyor. Aha burada da çıkmış. Len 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 hemen kapatalım burayı. Oğlum burada da yavru çıkmış lan. Buna su falan geliyor mu arkadaşlar? Bir ona bakayım. Yok, bu gayet kuru. Üstünde herhangi bir suyun geleceği bir ihtimal de yoktur. Zaten olsa burada belli olur. Şu yuvalığı böyle düzeltelim. Abi inşallah bu yuvalık düşmez. İçeriden vidalamıştım ama bak dikkat edin ha. Bu da şunların yavruları arkadaşlar. Abi bunlar nasıl yavruluyor ya maşallah. Bu demek oluyor ki yerlerini seviyorlar. Yani şu an tek sorunumuz ufak tefek böyle damlamalar. Bu da önemli değil. Onun dışında rüzgar içeri girmiyor. Yağmurun altında ıslanmıyorlar ki şöyle kuruluklarını göstereyim. Her şey yolunda. İnşallah seneye şöyle güzel bir sultan papağanının erkeğini alırız arkadaşlar. Burası böyleydi. Lan siz niye yapmıyorsunuz? Çifte kumrular siz niye yapmıyorsunuz? Bunlar da büyük ihtimalle şuraya bir şeyler yapabilirler gibi geliyor. Neyse arkadaşlar buradan çıkalım. Baksanıza. İki tane sevda papağanı aldık. Dört tane oldu. Bir tanesi de yuvada arkadaşlar. Maşallah diyelim. Yani umarım böyle bolca ürerler. Neyse buradan çıkalım şimdi. Bu arada bak sesleri geliyor bak. Neyse arkadaşlar buradan görevimizi yaptık. Buradan şimdi çıktık. Size bir diğer sürprizi göstereyim. Burayı da kapattık. Bakın suyumuz o kadar temiz görünüyor ki maşallah. Bu arada Lucky içine lastik atmış. Ya şu suyun temizliğine bakın maşallah, balıklara bak, balık bak. Aşırı berrak arkadaşlar, yani öyle böyle değil. Şunu çıkartacağız. Şöyle bir gezelim, büyük balıklarımız acaba nerede?
Çünkü büyük balıklar arkadaşlar yani derinlere gidiyor. Artık eşleşmek için mi, havalar soğuduğu için suyun derin bölgelerine mi gidiyorlar bilmiyorum. Genelde şu kayaların altındalar. Durum bu şekilde. Evet. Size bir sürpriz daha yapayım. Abi ben de bugün size yani her saniye bir sürpriz yapıyorum. Şuradaki kuşlarımızın da yumurtaları çıktı postalarına arkadaşlar. Yani bu kuşlar kalkmaz hemen. Şu an gidip gösteremiyoruz size maalesef ama şuradaki postalar da yavru verdi. İki tane yavrumuz var orada maşallah. Hepsinin sağlığı, sıhhati yerinde. Şimdi geldik köpeklerimize. Şu köpeklerimizi salalım. Güzelce oynasınlar. Artık mama bulamıyoruz. Yani paramızla mama alamıyoruz. Şöyle göstereyim. Küçük küçük mamalar aldım arkadaşlar. Yani dört kilo, üç kilo mama yok. Sebebi de şu. Zam geleceği için yani mamaları satmıyorlarmış. Pet shoplar değil, pet shoplara mama satmıyorlar. Ne yapacağız bilmiyorum gerçekten. Evet, şimdi şu yavru aslanları çıkartalım. Bu arada Cookie'yi yavruların yanına koydum. Sebebi de şu. Cookie kızgınlığa girmiş. Eşleşmek istiyordu. Yani bir kaza olayı olmasını istemedim. Kızgınlığına girdiğini anladığım an direkt buraya koydum. Şimdi şöyle şu kardeşlerin kapısını açalım. Bu arada bunların odası var. İçerisi kuru ama yani o manyaklar gitmiyor. Nasıl olmuş bu arada? Bak bak bak. Poyraz. Poyraz kükre oğlum bir. Aferin sana. Aferin oğlum. Lucky sen biraz bekle, şu bebişleri çıkartayım. Arkadaşlar şunların kapısını açalım. Merhabalar. Hemen üstüme geliyor bak maşallah, dişiye bak maşallah. Sultan da gerçekten tam bir sultan arkadaşlar. Ne oldu lan? Kocaman mı oldunuz? Bu iki üç gündür işte mama sorunundan dolayı genelde etle besledim. Yani mama bulamadık. Gittik en sonu böyle küçüklerden aldık. Yapacak bir şey yok. Poyraz nasıl olmuşlar arkadaşlar? Büyümüşler mi? Gerçekten bu son bir haftadır çok iyi büyüme gösterdiler. Koşmaları vesaire de bayağı bir hızlandı. Her şey yolunda. Sultan beni çok seviyor. <laughs> Aferin Sultan, ben de seni seviyorum. Bu da bizim Poyraz. Bu da bizim tatlı suratlı Cookie. Cookie. Bunlar çok acıkmış arkadaşlar. Bunlara yemek yetmiyor gerçekten. Öküz gibi yiyorlar ya. Bildiğiniz büyükbaş hayvan gibi yiyorlar. Neyse içeri geçeyim. Şimdi bunlara özel yemeklerini hazırlayacağım. Bu var ya açlığa hiç gelmiyor. Bekle geliyorum. Şöyle burada bir buçuk kiloluk bir tavuk göğsü var. Şurada da taşlık var arkadaşlar. Bunun bir kısmını Cookie'ye vereceğim. Yani nefsi düşmesin arkadaşlar. Ondan dolayı yani böyle bir et yesin kardeşim güzelce. Bunların çoğunluğunu da yavrulara vereceğiz. Çünkü onlar gelişim döneminde. Şöyle mamamız burada arkadaşlar. Bunu şimdi karıştıracağız. Üçünü karıştıracağız. Bugün kefir yoktur. Yani kefir bitti. Yetmiyor zaten. Şimdi hemen ben şunları bir karıştırayım.
Birazdan onlara vereceğimiz zaman devam ederiz. Buradan şöyle iki parçayı ayıracağız. Sebebi de şu, hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu haptan vereceğiz. Bunlar eklemlerini destekliyor. Yani ayakları bacakları yamuk olmasın diye. Biliyorsunuz ağır köpeklerde bunlar önemli şeyler. Bunu da vereceğiz. Zaten kefiri ver-, verme sebebimiz de oydu. Kefir önemli bir şey arkadaşlar. Bu da eklem destekleyici aynı zamanda. Hemen ben şu sistemi yapıyorum. Anında geri geliyorum. Şöyle üç tane var. iki tanesinde ilaç var. Bir tanesinde yoktur. Bunu Cookie'ye vereceğiz. Dediğim gibi hem gönlü kalmasın arkadaşlar. Abi şöyle şu kardeşten başlayalım. Al. Oğlum elimi yiyecektin lan ayı. Sultan. Cookie. Aferin sana. Bak sandalyeye düşürmüşsünüz. Tebrik ediyorum sizi ya. Bak şu kalmış. Ayı gibi doymuyor ki kardeşim. Şuna bakın arkadaşlar. Maşallah siz nasıl oldunuz lan? Tüm tuşlara basınca böyle bir şey çıktı ortaya. Bu arada kışı çok seviyorum. Sadece buraya geldiğimde sevmiyorum. Çünkü her yer çamur oluyor. Bir de hayvanlara bakmak bu tür havalarda çok zor. Temizlik de yapamıyorsunuz. Bak her yer çamur arkadaşlar. Tavuklar giriyor vesaire. Bunlar da mutlu değil bence. Yani bilmiyorum ama mutlu değil gibi duruyorlar. Neyse şu dayanamıyor. Ben şunun yemeğini getireyim. Şöyle mamamızdan içine bir miktar koydum. Yani hemen hemen bir iki yüz gram mama koydum. Şöyle bir kaldırayım. Bir buçuk kilo yakın da et var. Bu bir öğün arkadaşlar. Birazdan bir de ortalama bir kiloya yakın mama yuvalarına bırakacağız. Şimdi bunu onlara vereceğim. Cookie de tek başına ve tadımlık yiyeceği için şu kadar bir ortalama iki yüz elli üç yüz gram yiyecek arkadaşlar. Hemen şu ayıları bunu da içine koyalım. Gidip besleyelim. Abi bunlar yani geleceklerini ben merak ediyorum. Kapımızı açtık. Şöyle ışıklarımızı da açalım. Şimdi oldu işte. Şimdi bunu ilk başta buraya koyalım. Şu hazırladığımız mamayı buraya dökelim. Oo arkadaşlar. Yani bunu bunu yemesin. Yanında yatsın. Şöyle koyduk. Şimdi Cookie sen gelme. Çünkü seninkini dışarıda vereceğim. Şöyle. Cookie'nin de yiyeceğini. Gel Poyraz. Bak ortalama bir dakikada bitecek. Hemen Cookie'ye de şunu ikram edelim. Bu arada Cookie'nin de mamasını ekstra vereceğim. Al Cookie. Al. Cookie var ya geldiğinden beri hala korkuyorsun ya. Bunların büyük etleri vardı da. Cookie yesene Cookie. Ondan kalmamış. Neyse bu aslanlar da afiyetle yiyorlar. Şöyle göstereyim babaları.
Yani var ya, hiç yemek tercihi yapmıyorlar. Taştan yumuşak olsun gömerler arkadaşlar. Yemek bunların tercih edeceği bir alan değil. Her şeyi yerler. Tamam oğlum, rica ederim rica ederim. Sen yemeğini yemeye devam et. Baksana kocaman olmuş ya. Bu arada Sultan daha çok yiyor. Kavurma getirdim bunlara. Biraz donmuş gibi ama yerler mi bilmiyorum. Şöyle bir al oğlum. Vallahi yedi. Abi bu her şeyi gömüyor ya. Bu tehlikeli. Evet şöyle Lucky'leri saldım. Rambo'yu saldım, geri koydum. Ya içeride uyumuşum arkadaşlar. Yavru köpeklerimizin yaptığına bak. Bütün çuvalları, her şeyi ortaya getirmişler. Carlos ne haber oğlum? Çok güzel bir yağmur yağmaya devam ediyor. Hava gayet iyi arkadaşlar. Köpeklerin yemeklerini falan verdim. Yani bütün hayvanların yemekleri tamam arkadaşlar. Bir tek balıklara yem atacağız. Şu lastiği hala çıkartamadım. Dediğim gibi içeride uykuya dalmışım. Abi balıklarımız da maşallah be. Arkadaşlar çok iyiler. Lucky hayır. Şu an giremezsin. Evet, videomuzu da yavaştan bitirebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Temel atma anı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Muhabbetlerin büyümesini görmek istiyorsanız, işte yavru köpeklerimizin büyümesini, bu serüvene katılmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.